Reddit dediğimiz yer sadece bir forum değil, aslında modern çağın kamp ateşi gibi bir şey. Bütün o inanılmaz, hatta bazen korkutucu hikayeler işte burada doğuyor, burada yayılıyor. Gelin biz de o ateşin başına oturalım ve internetin en karanlık köşelerindeki hikayelere şöyle bir dalalım. Şimdi size en baştan net bir soru sorayım. Gördüğünüz her şey gerçekten de gerçek mi? Çünkü az sonra gireceğimiz hikayeler gerçekle kurgu arasındaki o ince çizgiyi var ya, işte onu tamamen yok ediyor. İlk durağımız fiziksel dünyadaki yankılar. Yani internette başlayıp bir şekilde bizim gerçekliğimize sızmayı başaran efsanelerden bahsediyoruz. Hani o dijital fısıltılar var ya, işte onlar ekranlarımızdan taşıp uykularımıza, hatta ıssız ormanların en kuytu köşelerine kadar giriyor. Hemen başlayalım. Gölge insanlar. Eminim bir yerlerden duymuşsunuzdur. Reddit'te sayısız insan yeminler ederek bu varlıkları gördüğünü anlatıyor. Genelde tam o uykuyla uyanıklık arasındaki tuhaf anda, yani uyku felci sırasında ortaya çıkan kapkaranlık silüetler bunlar. Ve evet, internetin en eski, en kemikleşmiş korkularından biridir kendileri. Az önce duyduğunuz, Reddit'te paylaşılan binlerce tecrübeden sadece bir tanesi. Düşünsenize, kımıldayamıyorsunuz, sesiniz çıkmıyor ve birinin sizi sadece izlediğini biliyorsunuz. İşte o çaresizlik hissi. Bu deneyimi bu kadar dehşet verici yapan da tam olarak bu. Peki nedir bu gölge insanlar? Bilimsel taraf diyor ki bunlar beynimizin bize oynadığı bir oyun. Uyku felci sırasında gördüğümüz son derece canlı halüsinasyonlar sadece. Ama R U F O paranormal gibi topluluklara sorarsanız cevap çok daha tüyler ürpertici. Onlara göre bu varlıklar başka bir boyuttan gelen ve bizi en savunmasız, en çaresiz anımızda izleyen gözlemciler. Gölge, insanlardan çıkıp şimdi kendimizi ormanın derinliklerine atıyoruz. Burada bizi çok daha tuhaf, çok daha akıl almaz bir efsane bekliyor. Her şey bir orman korucusunun anlattığı bir hikayeyle başladı. Ormanın ortasında hiçbir yere çıkmayan merdivenler. İşte efsanenin kalbi tam da bu cümlede atıyor. Ortada çok net bir uyarı var. Asla tırmanmayın. Bu yasak hikayeyi daha da çekici kılıyor, değil mi? İnsan merak ediyor. Neden oradalar? Ve en önemlisi, eğer tırmanırsan ne olur? Bu sorular efsaneyi yıllardır ayakta tutuyor. Tabii ki akla yatan bir açıklaması olabilir. Belki de bunlar sadece eski av kulelerinin, terk edilmiş evlerin, zamanla unutulmuş kalıntılarıdır. Gayet mantıklı. Ama internetin fısıldadığı o diğer teori var ya, işte o çok daha uğursuz. Diyor ki bu merdivenler aslında birer portal ya da birer tuzak. Tırmananları kim bilir nasıl bir kadere sürükleyen, sonu felaketle biten tuzaklar.
Şimdi fiziksel dünyayı ardımızda bırakalım. Artık hikayeler tamamen dijital alemde doğuyor ve orada yaşıyor. Öyle bir geçiş yapıyoruz ki korkunun kaynağı artık internetin ta kendisi. Gizem kodların arasında saklı. Hazır olun. Çünkü bu Reddit'in gördüğü en karmaşık, en meşhur dijital soruşturmalardan biri. Lake City Quiet Pills, yani Lake City Sessiz Hapları. Bu hikaye, basit, masum gibi görünen bir gönderiyle başlayıp, uluslararası bir komplo teorisine evrilen, akıllara durgunluk veren bir macera. Her şey nasıl başladı biliyor musunuz? Bir Reddit kullanıcısı oldukça gizemli bir şekilde ölüyor. Sonra birileri onun hesabında şifrelerle dolu mesajlar buluyor. İşte o an Reddit'in dijital dedektifleri devreye giriyor ve çözdükleri her kodla birlikte korkunç bir teori yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor. Acaba bu site kiralık katillerin kullandığı gizli bir iletişim ağı mıydı? Bu kadar ağır bir komplo teorisinden sonra şimdi biraz daha tanıdık, hatta nostaljik bir efsaneye geçelim. Yasaklanmış çizgi film bölümleri. Evet, tam da çocukluğumuzun en masum anılarına gölge düşüren o rahatsız edici hikayeler. Hikaye genelde hep aynı şekilde başlar. Belki siz de denk gelmişsinizdir. Birileri çıkar ve Sünger Bob, Adventure Time gibi hepimizin bildiği, sevdiği çizgi filmlerin hiç yayınlanmamış, inanılmaz karanlık ve rahatsız edici bir bölümünü izlediğini iddia eder. Creepypasta dediğimiz bu dijital korku hikayeleri doğrudan en savunmasız noktamızı, yani çocukluk anılarımızı hedef alıyor. Gerçek olmasalar bile zihnimizde yarattıkları o acaba hissi var ya, işte o son derece gerçek. Şimdi hazır olun çünkü tavşan dilinden aşağıya doğru çok daha derinlere iniyoruz. Artık mesele hayaletler ya da internet gizemleri değil, konu bizzat yaşadığımız gerçekliğin kendisi. Dünyamızın göründüğü gibi olmadığını öne süren teorilere geldik. Matrix'teki hata, yani Glitch in the Matrix. Bu kavram gerçekliğin adeta teklediği, bir anlığına arıza yaptığı anları tanımlamak için kullanılıyor. Hani sanki evrenin kodlarında bir hata oluşmuş gibi. Reddit nokta com'daki Glitch in the Matrix subreddit'i de tam olarak bu anların bir arşivi gibi. İnsanlar oraya girip yaşadıkları tuhaf şeyleri paylaşıyorlar. Bir anda yok olup başka yerde beliren eşyalar, zamanda atlamalar, akılla açıklanamayacak tesadüfler. Peki bu yaşadığımız tuhaf anlar ne anlama geliyor? Bunlar sadece beynimizin bize oynadığı küçük oyunlar mı? Yani algıda, hafızada yaşanan basit hatalar mı? Yoksa, yoksa bunlar yaşadığımız evrenin devasa bir bilgisayar simülasyonu olduğuna dair bize bırakılmış küçük ipuçları, dijital parmak izleri mi? İşte bütün tartışma bu sorunun etrafında dönüyor.
Ve gerçeklikteki hatalardan bahsetmişken geldik The Backrooms'a, yani arka odalara. Bu ilk başta viral bir Reddit hikayesi olarak ortaya çıktı ama kısa sürede kolektif bir kabusa dönüştü. Teoriye göre eğer gerçeklikten düşerseniz, hani oyundaki karakterin haritanın dışına düşmesi gibi, kendinizi bu sonsuz, boş, sarı duvarlı ofis labirentinde bulursunuz. Orijinal hikayedeki o meşhur cümle atmosferi o kadar iyi anlatıyor ki, eğer dikkatli olmazsan ve yanlış yerlerde gerçeklikten kayarsan, kendini arka odalarda bulursun. Orada eski, nemli halı kokusundan başka bir şey yoktur. Sadece bu cümle bile o yalnızlık, o sonsuzluk hissini ve o tuhaf kokuyu insanın içine işliyor, değil mi? Gerçekten ürpertici bir kombinasyon. Peki bu arka odalar tam olarak neyi temsil ediyor? Bir yanda psikolojik bir açıklama var. Diyor ki bu bizim arafta kalma, yani geçiş mekanları ve yalnızlık konusundaki ortak bilinçaltı korkularımızın bir yansıması. Diğer yanda ise çok daha paranormal bir teori duruyor. Arka odalar, şanssızları tuzağa düşüren gerçek bir boyutlar arası hapishane ya da gerçekliğin gizli bir katmanı. Ve şimdi geldik en büyük, en kapsamlı teoriye. Bu seferki sadece bir anı, bir mekanı değil. Bildiğimiz, okuduğumuz, öğrendiğimiz tüm insanlık tarihini kökünden sorgulayan bir iddia. Bu teoriye göre insan medeniyeti bize okullarda öğretilenden çok ama çok daha eski, Atlantis gibi kayıp kıta efsaneleri aslında birer gerçek. Piramitler gibi akıl almaz yapılar bizim unuttuğumuz kayıp teknolojilerle inşa edildi. Reddit Conspiracy gibi subredditlerde bu teoriler sürekli tartışılıyor, kanıtlar sunuluyor, çürütülüyor ama ne olursa olsun bu gizemli alternatif tarih anlatısı popülerliğini hiç kaybetmiyor. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra ne düşünmeliyiz? Bütün bu hikayeler, internetin karanlık köşelerinde doğan dijital hayaletlerden mi ibaret? Yoksa, yoksa bizler kendi gerçekliğimizin yüzeyindeki o incecik çatlaklara bir anlığına da olsa göz atma fırsatı mı buluyoruz? Bu sorunun cevabı size kalmış.